Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni PUBG Mobile konseptiyle karşınızdayım. Size arayacağım, kanala abone olup video sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videonun içerisinde gülmekten kırılacaksınız. Hız kesmeden videoya geçiyorum. Hep beraber izleyelim. Aziz sen kaç yaşındaydın?
22.
23 yaşında. 23 değil miydi?
Ha. Nerede yaşıyorsun?
Adana.
Oo, sıcaktır orası.
Dışarıya çıkamış.
Oy.
Ya oha kim yaptı?
O neydi ula?
Kim çıkardı o sesi?
Aziz'den gel.
Aziz senden mi geldi?
Aziz Baba ne yapsın Aziz Baba?
Vallahi onun mikrofon sesi geliyordu.
Adanalı. Aziz Baba herhalde bıraktı yanlışlıkla. <laughs> Kral kuru fasulye falan yedi, ne yaptın? <laughs>
Bir cortladı, kapattı mikrofonu.
Yok lan, ben yapmadım.
Olabilir, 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 olabilir.
Benim Servat da.
Bir şey olmaz ola.
Terbiyesiz bak ya.
Benden mi geldi abi?
Yok.
Tövbe yarabbim ya.
Ya gerçekten bu kadar terbiyesiz olunmaz.
Yo yo.
Üçünüzden biri yaptı.
Aziz bu kadar terbiyesiz olunmaz yani.
Zaten ağzıyla yaptım.
Vallahi hayatta
Normal şeyden çıkarmadı.
Ya şeydir, olabilir, olabilir, olabilir.
Affedersiniz de.
İnsanlık halidir ya.
Yani osurdu sağ kapat.
<laughs>
Aziz yemin et lan yapmadığını.
ben yapmadım ya. Niye yalan söylüyorsun?
Aziz ne yedin bugün?
Ama kapattın sesi direkt onu.
He, hakikat niye hemen mikrofonu kapattın sen?
Tabii tamam.
Mikrofonu kapatmadım ki, açıktı.
Hayır kapattın sesini direkt.
Kapatmadım. İlla zorla söylettiriyor.
De Kur'an.
Hayır küfür etme. Osuruyorsun osuruyorsun.
Aha fişek buldum. Aha, alanda değiliz.
Affedersiniz de yani osurduysa osuru tamam ya. Öf.
Aynen ya, ben de değilim ya. Bıraktıysa bırakmış, bir şey olmaz.
Bak bak.
Olabilir, insanlık halidir ya.
Tamam ya bir şey olmaz osur. Harbiden.
Ben yapmadım ama üçünüzden <laughs>
Abi tamam osurduysa osurdu bırakın ama.
Tamam Aziz ben yapmadım deme.
Allah'ım ya.
Tamam.
Kim?
üçünüzden biri yaptı.
Üf, nedir? Var ya başka bir konu bile bu kadar büyüyemez.
Valla ben yapmamışım. Bak
Bu nedir ya?
ben yapsam ben derim açık açık demişim ben yaparım.
Biri benim, hepiniz benim üzerime atıyor.
Vallahi bak.
Yani ben osursam benim osurumdan ses çıkmaz. Ben osursam benim osuraktan ses çıkmaz zaten osurumdan.
Ya sen o kadar yapmazsın da sen kızsın.
Başka bir konu bu kadar büyüyemez abi.
Saygısızlık yani Aziz.
Allah. Tamam ya kim osurduysa osurdu sanma.
Ya diyorum ya bir şey olmaz, insanlık halidir. Aynen.
Yok ben yapmadım diyor zoruma gidiyor yani.
Şimdi biz burada osuruğu mu konuşacağız ama?
Aa,
<laughs> Valla bilmiyorum.
Tamam tamam boş ver Aziz.
abi abi.
<laughs> Ortalık ele altı kura.
Sadece uyarıyorum. Allah Allah.
Ya şey miyanur bir şey olmaz ya. İnsanlık halidir da.
Aynen boş.
Ben yapmadım da onu söyleyeyim de.
E kim yaptı?
Tamam kanıtın var mı? Allah'a osuruyor osuruyor ben yapmadım.
Tövbe yarabbim şimdi bir şey derdim de hadi
Nasıl kanıt yapacağım sana?
Bir de
neyse.
<laughs> Allah.
şey yani Adana'nın
Film ekranı mı çekeyim sana illa?
Kanıt olarak adamın şeyini mi koklayalım ama?
<laughs> Allah.
ben şüphelendim.
Ya ha.
Abla kanıt olarak adamın şeyini mi koklayalım ne yapalım abi?
Hayır Adana'da hava sıcak ya. Alttanmış.
Her sıcak olduğu için osuruyor mu?
Allah.
Ne bileyim yani.
Ya sıcaktan daha çok gelir herhalde.
Allah.
<laughs>
Ay.
<laughs> Bak vallahi yine geldi. Kur'an birinden geldi ama kimden?
Yeter abi ya.
Bence 2 numaradan. Çok üsteliyor çünkü. Durmadan.
Vallahi ben artık ondan gelir diye hissettim ama.
Tamam. Lütfen kapatalım şu konuyu ne olur.
Bu da ses çıkardım nereden?
Abi ne olur kapatalım şu konuyu.
Gördün mü? Kızlar osururken
Hatta ses geldi, dedim ki kimden gel?
Gözünüzü seveyim, az önceki kimdi?
<laughs> Kimden ses geldi?
Aziz ben buraya hafif itelim böyle. Osurursam hiç ses gelmez yani.
Ulan kızlar ishal olur muydu?
Tabii oluyor.
Ha.
Yok abi onlar da affedersin göt yok. Tövbe ya.
Ya az öncekini kim yaptı?
Kesin Aziz yani.
Ay Allah'ım Allah'ım.
Ya Umut sen de gülüyorsun bak çok çok gülüyorsun, şüphelendim yani.
Umut sen çok konuşuyorsun vallahi, sanki sen ikide bir üst üste konuşuyorsun, sanki sen yapmışsın da biraz çaktırmamaya çalışıyorsun.
Vallahi bak ya, arkada yarılıyorum ya.
Adamın üstünden suç atısın ha.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Gelen ses ağızdan geldi.
Ha.
Sen niye lafı kadar uzatıyorsun?
Ola ne ağızdan bildin, bildin ola bildin bıraktı.
Vallahi bak. Bir ağzından yap abi bak o sesi bir
Ola öyle.
Aziz bak sustu bak.
ağzından yap, aynı ses gelmiyorsa neyim amına.
Bak Aziz hemen sustu bak.
Ola manyaksın ya.
Sen hayatın boyunca öyle osuruyorsan affedersin.
Adam bildin çalkalamalı bıraktı ola.
<laughs> Çalkalamadım.
<laughs> Vallahi ola.
Aziz senin kadar çirkin görmedim yani. Osurup da yapmadım demem bize. Ayıp.
<laughs> Ya Aziz
Ben yapmadım ya. Niye öyle diyorsun? Sen ya,
Tamam
ya Aziz açık açık söyle.
%100 sen yaptın. Bu kadar
I got supplies.
Aziz yemin et o zaman.
yalan borcum mu var ya size?
Tamam yemin et diyorum.
Ya Aziz
Olsa söylerim ben de.
Deniz bak.
Yemin ederim. İlla yemin de.
de Kur'an, de Kur'an.
Kur'an çarpsın. Al. Bunu da söyle.
Ya o zaman o yapmamış. Demek ki 4 numara yapmış, Umut yapmış.
Aynen aynen. Sıçtım ama tuvalette yapıyorum oyunu oynuyorum ben.
Umut biraz.
<laughs> Tövbe ya.
Ve Umut 15 yaşında ya çok yaşlar biraz çok osuruyor ya.
<laughs> Bence 2 numara yaptı bence. Çok üsteliyor çünkü.
Aziz sen niye bana suç bir dakika bir dakika bana suç atmaya çalışıyor şu an. Ya ayıp.
Abi gelen geçene suç atıyorum bence bir numara yap.
Oğlum Aziz bak bir şey söyleyeyim. Bak bir şey söyleyeyim. Vallahi ola vallahi ben yapsam ben söylerim yapmışım diye.
Aç,
Aziz kızlar
Ben Kur'an'a
açık açık ses.
normalde osturmuyor.
da yemin ettim.
Ben bak Aziz kızlar osturmaz normalde.
Bu kadar şeye Kur'an osurur, niye osurmasın?
Sanırsın dedektifçilik yapıyorum anasını satayım. Sen değilsin yok o bu şu.
Tamam bir daha gelirse anlaşırız zaten.
Kimdir?
Aziz osururken sesi kapatma bak.
Tamam gelin gidelim, gelin gidelim hadi gelin.
Belim yandı ya. Üf. Arkama yastığı dayadım belim ağrımasın diye. Belimi yakıyor lanet olası şey.
Yastık var mı arkanda?
Umut hangi tarafında oynuyorsun?
J7 Pro.
Oo zenginsin.
O Zeydi bayağı ses alır bu arada. Osurmuş olabilir.
Oo.
Hı, sür.
Neresi zengin abi? 20 FPS alıyor yani neresi zengin ama.
Dur 4 numarayı al gidelim.
Şey Umut en arka Umut. Umut en arka götür bak. Okutma arabayı.
Oha Aziz oha.
Ananı avradını.
Bak kimden geldi lan o?
Aziz oha ya.
<laughs> Aziz. Yemin ediyorum oha. Bu sefer hakikaten oha yani Aziz.
Lan ben yapmadım lan.
<laughs> Bak bir de ben sana yemin ederim benden geldiğinde ne oluyor?
Bir numara, iki numara, dört numara bir daha almayalım bak üç numara.
2 numara yapıyor ya bence.
Bak bu Aziz'i bir daha almayacağım odaya bak.
Yani
Bu kadar terbiyesiz bir adam.
Böyle
Vallahi Aziz en sonunda saldı. Güzel saldı.
Harbi güzel saldı ya.
Yo ben fark ettim, sen fark ettim. Gelin yukarıda fişek atacağız. Bir fişek atayım. Ya bu.
Ha burası iyi bak burası iyi.
Tamam burada dur.
Abi ver ben atayım.
Rezon öldü. Aziz bir daha
Dur bekle. Bekle ben atacağım, ben atacağım.
Abi
Bir daha saldın odadan atarım.
Tamam.
tamam.
Bir dakika, bir sessiz ol abi, bir sessiz ol.
Tamam.
Az önce kim osturdu?
Hayır ben.
Ya bak ya Aziz ya Umut.
2 numara.
Bana bakıyor.
<laughs>
Bana bakıyor böyle.
Ben ne bileyim ben. Valla ben bundan şüphelenirim ama.
Çıkartayım dayı.
Aziz ben komik bir şey göremiyorum ya.
<laughs> Ben de havaya böyle.
Hele bakayım, bilmiyorum.
Abi ver ben atayım. Ben hiç atamıyorum.
Aziz senden de biraz
Ben
Aziz komik bir şey.
şüphelendim de bilmiyorum.
Ne benden?
Aziz oha.
<laughs>
Aziz'den geldi. Yemin ederim Aziz'den geldi.
<laughs> Aziz senden geldi.
Aziz kes sesini ya. Yok abi olmaz.
Bak ben bu sefer %100 Aziz.
Harbi %100 Aziz ya.
Senin midene kurt girmiş.
Umut
Abi nerede
Hele bakayım.
bile duydu yani. Umut bile duydu yani. Bak 3 numaradan geldi.
Benden değil.
Bak sen Adana'dasın. Bak sen Adana'dasın. Ben Ankara'dayım. Ta oradan sesin geliyor.
Harbi ta Adana'dan buraya ses yansıdı yani.
Ya senin osturunu yaşlı dedeme dinlettim.
Allah ya bu nedir abi
Hastaydı, ayağa kalktı ya.
Ya bak ne vuruyor la, bir de kaçıyor bak.
Öyle bir osturdun yani.
Feda kusturacak.
Baba fişeğe attım.
Ya ben atayım ya.
Siz yapıyorsunuz, benim üzerime atıyorlar.
Gel abi burada bir yerde saklan hadi.
Aziz taze fasulyeyi çok kaçırmış büyük ihtimal.
Abi
Değil mi Aziz?
bunu ben taşıyacağım.
Ben fasulye beslemem.
Baba ben size bir şey söyleyeyim. Baba ben size bir şey söyleyeyim. Beni dinleyin. Ben normalde bir kızın yapacağına inanmıyorum. Kızlar çünkü osturmuyor.
Evet çok osurmuyorlar.
Aa, Umut
Bu da bir kere falan. Bu da
Ya
da yaşı küçüktür. Bence öyle bir şey yapamaz. Aziz bir sen kalırsın, %100 sen yaptın.
ben
Çünkü Adana
yok.
Aziz var
sıcaktır.
Belki sen.
%100 yaptı ya.
Belki işten işten gelir.
Abi hem diyorsun kızlar osurmaz diyorsun, bir de <laughs> sen kızsın osur.
Bak bir dakika, bir dakika. Sen bence yapıyorsun, alttan video açıyorsun bence.
Kim ben alttan video
Ne alaka?
Yo valla.
Abi bak yemin ederim şu an
Adam.
benim alttan
arkamda sadece nefret şarkısı var.
peki benim alttan
Ula adamı vuruyorum dur.
Oğlum ben
Şu an burada.
Vurdum adamı.
hayatta yapmam ya bir de bir konuşurken.
yok abi kesin Aziz yaptı ya.
Baba ben yapsam ben açık açık söylerim yapmışım diye.
Aziz bir daha
Tamam ben ne yapayım?
Kim
Ben
Bir sürü adam vurdum.
osurmuş var ya onun.
yapmadım diyorum.
Aziz bir gel bakayım buraya. Aziz bir gel yanıma gel.
Senin sesin az geliyor.
Ayağını kaldır, ayağını kaldır yemin et. Ayağını.
Sesin az geliyor.
Ayağını kaldır yemin et.
Hele bir dön bakayım. Bir arkanı dönsene, bir şeye bakacağım.
Ayağını kaldır yemin etme ya.
Ayağını kaldırmadan yemin et.
Dur dur arkanı dön bakayım.
Ne yapacaksın?
Vallahi ben osursam ben derim osurmuşum da.
Kokuyor.
Siz söylemiyorsunuz.
Boğmuş boğmuş.
Ya 2 numara sesin çok az geliyor. Ben senden hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam geliyor şu an. Düzelttim.
Ay yandım ya.
Dur drop benim de karışmayın.
Yandım ama.
Oo, bu nedir?
Of drop'a bak aman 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 aman.
Hafif makineli gibi bir şey çıktı.
Bu ne lan?
MG3 aldım.
Ya bak hemen Umut atladı bak.
Bak M4 alırım vallahi alırım.
Umut çıldırsa.
Baba M4 bıraktım oraya, ben de taramalı tüfek aldım.
Gerçekten sürme.
Hadi gidelim adam vurak, hadi gidelim adam vurak.
Umut sürsün arayı. Bak Aziz.
Aynen bırakın ya, kim osturmuşsa osturmuştur zaten ya.
Evet.
Bin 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 arabaya bin.
Ya ben bak Aziz.
Bak.
Bak yine biri osurdu. 3, 2 numaradan geldi
Aziz ya biri git.
Diye.
eminim. 2 numara.
Yemin ediyorum sanki ya bak.
Ben osururum bak. Ben osurmam ya. Ben burada
Kimden geldi o?
Ondan ses geldi. Ondan ses geldi çünkü.
Aziz sende bir şeylik var mı?
O dediğin kim abi ya?
Osururum mu?
Valla bilmiyorum, biri bıraktı ama.
Bak <laughs> üçünüzden biri yapıyor.
Bak şey ne diyecek? Ya Aziz
Ben hariç.
Ya
bak gülme
Ya.
tamam yapan yapsın bırak abi ya.
gülme bari osuruyorsun osuruyorsun bari gülme ya.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Tamam da bak ben sana bir şey diyeceğim. Niye üçümüzden biri yapıyor da sen olmuyorsun?
Neden harbi sen niye olmuyor?
Siz üçünüz de benim üstüme
Ben yapsam ben
Ben niye
attığınız için.
bak.
yapayım abi? Ha ben yaptım
Tamam ben geçtim
Ben
desen yaparım
bak.
niye yap?
vallahi bak.
<laughs>
Ya büyük ihtimal Aziz yaptı ya.
Bak ben sana söyleyeyim. Ben bıraksam dedim açık açık bırakırım.
Yemin ederim bak yaptım desen yaparım ama.
Ben hiç yapmam.
Bak bir de adını şey yapmış. Gamer Aziz yapmış ya.
Tamam neyse.
Osuruk Aziz yapsaymış daha iyi.
Zort asit.
<laughs>
Ya da Pırt Aziz. Aziz. Pırt Aziz.
Yok yok zort daha iyi olur.
O zorlamıyor ki direkt sıçıyor duvarı deliyor.
Neyse adam vurak biraz ya. Aziz sen kaç yaşındaydın?
Kim?
Aziz.
Aziz 22 ya da 23. Ama 30 gibi osuruyor aynı.
<laughs> Oha.
Yani aynı benim o büyük dedem gibi osuruyor ya.
30 yaşında osuruk kanseri mi varmış lan?
Bak bir şey fark ettiniz mi? Bir şey fark ettiniz mi? Aziz sesi kapatınca osurma sesi kesildi.
Kendi yaptığı için bizim üstümüze atıyor yani.
Ya kes sesini bir osurukçu ya. Almayacağım ben seni.
Lan ben mi osuruyorum? Boş yapma.
<laughs>
Sen osuruyorsun konuşma ya. Pislik ya.
<laughs> Bir git hele.
Abla tamam abla abla.
Ya Umut soğudum çocuktan.
Allah ya.
Soğudum bildiğin. Osura osura.
Hayır tamam.
Kendi yapıyor bizim üstümüze atıyor ya.
Kes sesini ya.
Ya kim yaptıysa yapmış baba, hava sıcaktır bak, hava sıcaktır.
Bak oyunda 23 kişi kaldı. Oyunun ta başından beri osuruk konusunu.
<laughs> Oyun
Aynen bak
Abi.
oynuyoruz, osuruğu mu konuşuyoruz?
sabahtandır osura konuşuruz, oyun bitti ya.
Bak gene ses şu amına.
Bak ben size bir şey söyleyeyim.
Bir gelen ses şu amına koyayım ya.
Bak ben size bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bak ben size bir şey söyleyeyim.
Bak abi gelen ses şu.
Hava zaten sıcaktır.
Bak.
Diyor gibi aynı.
Ya bir dakika bak beni dinle.
Neden bulanıyor?
Bak beni dinle.
Gibi gibi.
Bak beni dinle. Diyorum ki zaten hava sıcaktır. İnsanoğlu osturabilir yani.
Bak.
De var ki midesi belki bozulmuş osturuyor yani.
Tamam bozulmuş da osurmuş değil ki aynı.
Olamaz mı?
Direkt de duvarı deliyor.
Ya Aziz demek Aziz bugün kuru fasulye yemiş ondan dolayı.
Ağzında sıcak duvar dene.
Aziz sabah sabah kuru fasulye mi yenir ya? Ne kadar pislik.
Gel araba bin, gel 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 araba bin.
Sabah
Sağdan git sağdan.
Sabahtandır osturma muhabbeti konuşuruz ya.
affedersiniz yani Aziz de o arabayı kokutmuş ya.
Iy midem kalktı ya.
Vallahi ya.
Durduğumuz yerde suçlu duruma düşüyoruz anası. Bak hele ya.
Ama Aziz gerçekten ayıp yani. Yaptıysan yaptın, yaptın da yani.
Bak abi yemin.
Ayıp denen bir şey var yani.
Tamam ya ana.
Yaptıysam yaptım derim. Niye yalan söyleyeyim ya? Kimsin de sana yalan söyleyeceğim ya?
Oğlum oturan vatan haini mi ne oluyor?
Hem odama geliyor hem şey taşlıyor
Ya ben dedim ya neyse boş verin boş verin ya adam boş verin. Osturmuş osturmuş boş verin daha şey yapmayın yani.
Oy. Ya bir ya.
Yıl abla bir şey soracağım sana. Oturan vatan haini mi de öyle bir laf ediyorsun?
Hayır vatan haini değil de yani. Ya şey yapma o zaman takılıyorum.
Tamam o zaman daha ne kafaya takıyorsun ama. <laughs>
Osur desen osurdun da yani.
Kendi yapıyor bak.
Pislik yani.
Üste çok üsteliyor çünkü.
Ben osurmam o kadar fazla ya.
Valla bilmiyorum, sanki
Ben
önümde adam var, vurma vurma. Onu tarayacağız, dur.
Aziz, Aziz.
Botun da ağzına sıçtım.
Oğlum bot ya, siz ne kadar heyecan panik yaptınız ya.
Ben süreceğim la bu sefer.
Hadi gidelim.
Dostlar ailesi, dostlar ailesi şoförü.
Tamam gidelim. 18 kişi kaldı, 14 kaç kişi kaldı bilmiyorum ama az kişi kaldı, gidelim artık.
Bas bas.
O yapıyor ya. Her iddiasına da giriyor.
Kim yapıyor?
Bence de sabahtandır üsteliyor ha.
Kim yapıyorsa yapsın bırak la evet.
He ya, sabahtandır üsteliyorsun ya.
Bir saniye ha gördüm gördüm.
Hayır ben her gün hamburger ve kola içiyorum.
Ya abi oyunuza bakın.
Asla
Allah'ınızı seviyorsanız oyunuza bakın. Kim osurursa osursun yeter
Aynen aynen dur.
<laughs>
be.
He ya,
Ama
Oyun mu oynayacağız?
sabahtandır ya. O osurmuş bu osurmuş.
Osurup mu konuşacağız?
<laughs>
Hayır yani Aziz.
İnsanda bir gıdık var.
Vallahi ya.
Hayır ya. Ya oha.
Ya.
Ha.
<laughs> Hakikaten yani böyle bir şey olamaz.
Recep İvedik'in sahnesi geldi ya.
Sıçmadım derdim yani. Sıçmadım derdim.
Dur burada dur. Fişek
Var ya aklıma yemin ederim Recep İvedik'in bir sahnesi geldi ya.
Adamlar önümüzde, adamlar önümüzde. Dur dur dur. Ola dur dur.
Marked a location.
Çık çık çık. Ben sporcu, ben seni alırım, siz karışmayın. Adamlar yukarıda önümüzde. Ben sporcuyum, hepsi benimdir. Hepsi yukarıda bak, hepsi yukarıda.
Abi tek şey yapmayın.
Çatıya çıkmış, çatıya çıkmış hepsi.
Ananı aa.
Ya ölme ya. Ya ne çabuk öldü.
Bombayı attım kendisi yukarıya.
Adam nerede?
Gel böyle.
Fena Allah.
O
Aziz abi. Siktiler beni. <laughs> Tövbe ya.
Aa gördüm, evin önünde.
biri bayıldı.
Korku geldim son yanımdan.
Ula canları yok, canları yok. İkisinin de canı yok. İkisinin de canı yok. Öldürdünüz onları. Aldınız onları. Ben arkadan adam vuruyorum. Ula beni
Abo abi yemin
Lan 3
öldürdüler.
ederim sana telefon bir kalkıyor.
kaldı.
Aman aman aman.
Bir kaldı. Vur şunu.
Vuru vuru. Dışarıdan adam vuruyor ona.
Arkadaş vur şunu. Bir kaldı. Üçünü bayılttım.
Hadi hadi gir gir.
Burada.
Marked a location.
Git git.
Ay onun aman osuranım ya.
Sür sür.
Awesome.
Son kız bükücü. O abi o nasıl isim lan?
Aziz. Aziz bari gel.
Awesome.
Derken nasıl?
Ya osuruyor var ya durmadan biri.
Yalnız ben bu sefer mikrofon bölümüne odaklandım var ya. Kimden o burt sesi geliyorsa kim olduğu belli olur.
Hakikat kimden gelirdi az önce?
Ya bir numara lütfen 3 numaradan geliyor.
Ne bileyim. Nur abladan bir mikrofon şeyi geldi.
<laughs> İki numara bak. Adam <laughs> iki numarada.
Ya kesin heyecandan
Bak şu an yemin edemem
Adamı vurdu, osuruk sesi geldi.
ama belki oyunun bug'a girmiştim. Nur abladan az önce şey böyle mikrofon sesi açılıyordu. Burt diye bir ses geldi. Ama Nur abladan geldi mi bilmiyorum.
Hayır bir dakika.
Aa, <clears throat> belki efekt olabilir.
Bak ben bu
Belki PUBG yeni efekt getirmiş.
bir dakika.
Efekt olabilir.
Aynen adam öyle burt.
Ne ya?
Nerede?
He, belki görüldü atırsın ondan dolayı
Adamı öldürdüm var.
Adam öldürdüm.
efekt olabilir. Yani ondan biri olabilir ben
Da bir susun be. Bak.
Bak abi adam öldürdüm.
diyorum.
Az da
Yani ondan olabilir.
Oğlum.
<laughs> Oğlum,
Adam var.
Bak abi adam öldürdüm.
kimdir hakikaten bu?
Üçüncü kim?
Neyse hadi oyunu öldürün win alak ya, ben boşu boşuna öldüm ya. Ben o hepsini baydım, hep siz aldınız ya.
Bak adam vardım.
Yukarıdadır adamlar.
Yo, üçünü ben baydım zaten.
Yukarıda, yukarıdalar.
Yok.
Yo, iki tane ben baydım zaten ya. Hatta gidin, atla üstüne koşun üstüne.
Kayadan.
Abla sanırsın esporcusun ya, o nasıl haller la?
Açıktan alsana. Alırım onu.
Taşın arkasındadır.
Ana ana.
Ah geldiler. Teksin ha. Hadi 2 2 2 ve 1 atacaksın.
Hayda.
1 ve 2 atarsın hadi. Raşa raşa Aziz önüne git Aziz.
Aziz gaza gel. Osurarak birinci ol.
Aziz önüne git Aziz, koş koş.
Ne olacak? En fazla ikinci olursun.
Şöyle bir şey yap.
Abi en fazla ikinci olursun yine.
Ya o sen birinciliği alsın alsın bir şey olmaz. Aziz git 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 yukarı çık. Buradan yukarı çık, buradan yukarı çık. Arkalarından vuracaksın.
Yo, adam şurada.
Bir patlamasın da o bombaya.
Yo bak ölmedi.
Ne orada?
Sen buradan çık, ben dediğimi yap. Raşa baba üstüne korkma. Korktun mu yenilirsin.
Hayır korktum öleceğiz ya.
Koş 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 üstüne doğru koş.
Duvar yapıyor.
Ya sen git, ben dedim ya duvar yapsa alırsın ha. Bak.
Helal abi boşver.
Lan nasıl bayılmadı?
Alıyordun az kala. Neyse lobiye gelin lobiye.
Helal abi helal. Eline sağlık, boşver boşver.
Eline koluna sağlık, güzeldi güzeldi. Aynen aynen. Sesim geliyor. Ses deneme. Ses ses.
Abi ben de diyorum var ya korktum. İçmem düşecek diye korktum ya.
Sesim geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Beyler videodaydınız, hayırlı uğurlu olsun. Elinize kolunuza sağlık. <laughs>
İyi abicim iyi.
Bence sesim çok... Oha Aziz oha.
Oo.
Aziz.
Pislik Aziz ya.
Aziz.
Ben de yapacağım, dur çok canım çekti.
Aziz buradasın Aziz.
Ne?
Eline koluna sağlık kardeşim benim.
Buradayım. Sizin de.
TikTok Özgür Karip kanka. TikTok Özgür Karip, oradan izlersin.
Ay.
YouTube'dan da izlersin.
Biz de olur.
<laughs> Size ekledim.
YouTube kanalı alsana la bari abone olak.
Şuraya yazsana bir. Mesaj bölümüne yazsana bir.
Kanki Özgür Karip. Özgür Karip yaz çıkar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlara da söyledik kim olduğumuzu. Maksat bilsinler, sonra sıkıntı çıkmasın. Maksat bilsinler bizim kim olduğumuzu. Bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Miyavnur'la beraber. Miyavnur'un da hepinize selamı var değil mi Miyavnur?
Aynen herkes videoyu beğensin yorum yapsın. Devamının gelmesini istiyorsan.
Aynen öyle. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız şimdiden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu seri efsane bir seri olacak. Görüşürüz. Hoşça kalın.